Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Bugün sizlerle darbuka ritim derslerine devam ediyoruz. Bugünkü öğreneceğimiz ritim baladi, beledi diyorlar. Bunu öğreneceğiz bugün. Geçen haftaki videoda ne öğrenmiştik? Dersimizin ritmi neydi? Maksumdu. Onu ben bir kere hatırlatayım geçen hafta öğrendiğimiz ritmi. Şeklinde bir ritimdi. Bu dersimizde öğreneceğiz ritim baladi ritmi. Ben bir kere yeni öğreneceğimiz ritmi de göstereyim. O da şu şekilde. Dikkat ettiyseniz 3 şekilde ses çaldım arkadaşlar. İlk öğreneceğimiz şey sağ elle başlıyoruz. İlk başta yapacağımız şey düğüm, düğüm, tek, düğüm, tek. İlk başta bunu çalışıyoruz. Bir daha gösteriyorum. İlk başta bunu ezberliyoruz. Sağ elimizi buna alıştırıyoruz. Hep bu ritim çalsın sağ elimizin yaptığı şekil. Düğüm, düğüm, tek, düğüm, tek. Bu birinci alıştırmamız. İkinci alıştırmamız ise az önce çaldığım yani ritmiydi. Onu nasıl yapıyorum? Düğüm, düğüm, tek, 3, tek yapıyorum. Bir daha gösteriyorum. Düğüm, düğüm, tek, 3, yüzük parmağı. 3'ü vuruyorum, sonra teki vuruyorum. Kısım kısım anlatacağım. İyice öğrenilmesi için bir daha gösteriyorum. Düğüm, düğüm. Evet, ilk başta buraya kadar yapalım. Bir daha yapalım. Bunu yaptıktan sonra aynısından bir tane daha yapıyoruz. Yani düğüm, düğüm, tek, 3, tek, düğüm, tek, 3, tek yapıyoruz. Bir daha yapalım. Evet arkadaşlar. Bir daha bunu yapalım.
Bunu da yaptıktan sonra en son ekleyeceğimiz çok basit bir şey kaldı. O da bu. Şurayı demek istiyorum arkadaşlar. Düm, düm, tek, 3, tek, düm, tek, 3, tek, tek, 3 yapıyoruz arkadaşlar. Yani bunu yapıyoruz. Düm, düm, tek, 3, tek, düm, tek, 3, tek, gene tek, 3 yapıyoruz arkadaşlar. Sonra tekrar başa dönüyoruz. Bu ikinci egzersizde. Şimdi bir de üçüncüsünü seslendirelim baladi ritminde. O da nasıl? Onu da ben bir kere yine hatırlatayım, göstereyim. Şeklinde bir ritim. Bunu nasıl yapıyorum? Düm, düm, 1, 3 yapıyorum. İlk baştaki kısmı söylüyorum. 1, 3, tek yapıyorum. Düm, düm. İşaret parmağı. Önce 1'i vuruyorum, sonra 3'ü vuruyorum, sonra teki vuruyorum. Düm, düm, 1, 3, tek. Bunun devamını yapalım. Bunu yaptıktan sonra dümü vuruyoruz. Sonra gene 1, 3 yapıyoruz. Yani bir daha başa dönüyorum. Düm, düm, 1, 3, tek, düm, 1, 3 yapıyoruz arkadaşlar. Buraya kadar şimdi yapalım beraber. Evet, bir daha. Bunun da devamını yapalım. Fazla bir şey kalmadı zaten. Ne yaptık arkadaşlar? Tek yaptık. Sonra bir daha 1, 3 yaptık. Yani devamı da bu kadar. Ondan sonra hepsini birleştirelim şimdi. Evet arkadaşlar, bu ritim de böyleydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.